Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Fransa Doğu Akdeniz'in yeni sahibi mi? Süleyman Seyfi Öğün. Fransa hayli zamandır Akdeniz'de yırtıcı bir siyasetle sahneye çıkmış vaziyette. Hedefinde de ağırlıklı olarak Türkiye var. Sürecin iki ana ekseni olduğunu görebiliyoruz. Bir taraftan Libya'da Türkiye'nin açılımını kırmaya çalışıyor, diğer taraftan Lübnan ve Güney Kıbrıs'ı merkeze alarak Verimli Hilal'de tesirli olmaya çalışıyor. Türkiye, Yunanistan ve Türkiye-Mısır gerilimleri tırmandırarak kendisine alan açmaya çalışıyor. Libya'daki Serrac, Başağa veya Trablus-Misrata gerilimini Fransız istihbaratının ileri bir hamlesi olarak değerlendiriyorum. Bir şekilde Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi'nin tesirli olduğu Sirte'yi de nüfuz alanına alması şaşırtıcı olmayacaktır. Yeni bir paylaşımın konusu olan Kara Afrika'nın kuzeybatısında eski sömürgelerini ise elinde tutabilmek için Fransa'nın en kirli ve kanlı siyasetler dahil başvurmayacağı yol olmadığını da biliyoruz. Dekolonizasyon ve postkolonyalizm kavramlarının aslında son derece aldatıcı bir kavram olduğu anlaşılıyor. Tarih ne arınmalar ne de sonralar üzerine kuruldu. İkinci Genel Savaş sonrası sömürgecilik yok olmadı. Sadece şekil değiştirdi. Doğru kavram sömürgeciliğin tasfiyesi, dekolonyalizm ve sömürgecilik sonrası postkolonyalizm değil, yeni sömürgeciliktir. Neokolonyalizm, yeni sömürgeciliğin eskisinden farkının siyasal bağımsızlık karşılığında ekonomik kültürel imtiyazların sağlama alınmasından başka bir şey olmadığını görebiliyoruz. Fransa'nın Kuzey Afrika'da kurduğu tahakküm ilişkileri bu gerçeğin şaşmaz laboratuvarlarından birisidir. Fransa'nın dünyaya pazarladığı iki yüzü olduğunu düşünüyorum. İlki, Batı kampındaki rakiplerine gösterdiği incelik üstünlüklerine dayalı bir yüzdür. Kendisini medeniyetin en incelmiş kültürü olarak algılar ve pazarlar. İster edebiyat, ister moda üzerinden Paris adeta dünyanın gözüne sokulur. İncelmişlik üzerine kurulan bu narsisizm, soyut akıl ve zeka cihetinden de devam ettirilir. Evet, pratik ve işlerin kolayına kaçan İngilizler veya sağlamcı lakin kaba Almanlar karşısında Fransa kendisini inceliklerinin şehvetine kaptırmıştır. İncelikler konusunda İtalyanlar bir dereceye kadar rakibidir. Ama onları da incelikleri hafifliğe tahvil etmekle tiye alır Fransızlar. Batı dışı dünyaya ise alabildiğine kaba ve aşağılayıcı bakarlar. Batı dışı dünyanın hak ettiği onların gözünde aşağılanmaktan başka bir şey değildir. Burada da Fransız taşrasının ağırlığı hissedilir. Macron'un Lübnan'daki konuşmaları ve daha beteri Türkiye'ye dair sarf ettiği diplomatik edeple bağdaştırılması zor ifadeleri takip ederken aklıma gelenler bunlardı. Fransa, narsistik duyguların takıntılarından kendisini kurtaramıyor. Fransa'nın kendi hesabına yaşadığı tarihsel kayıplarda bu takıntıların büyük bir rol oynamış olduğunu düşünüyorum. Pratik Anglo-Sakson aklına kaybettiler. Sağlamcı Almanya'ya kaybettiler. Hatta doğulu barbar olarak gördükleri Rusya'ya kaybettiler. Kayıplarının en mühim göstergelerinden birisi de Doğu Akdeniz'de bir türlü tutunamamasıdır.
Birleşik Krallığın Asya'daki bariz hakimiyetini kırmak için verimli hilale doğru başlattıkları her nev'i atak, diplomatik, siyasal, askeri olsun hezimetle neticelendi. Elinde kala kala Mağrip ve Sahra altı coğrafyalar kaldı. Artık Orta Doğu olarak tarif edilen verimli hilalde tutunamadılar. Paylaşımda dışlandılar. Fransa'nın kendi hesabına verdiği en akılcı karar, İkinci Genel Savaş sonrasında Almanya ile arasındaki kan davasını buzdolabına kaldırıp Avrupa Birliği'nin kuruluş sürecini başlatmasıdır. Adenauer ve de Gaulle, Mahmut Schuman planında ittifak ettiler. Bu Anglo-Sakson baskıyı kırmak için elzemdi. Süreci hayli başarılı götürdüler. Ama iki binli senelerde birliğin yaşadığı buhranlar yeniden Almanya-Fransa çıkar farklılıklarını su yüzüne çıkarmaya başladı. Avrupa Birliği'nin geleceğinde Fransa'nın mı değilse Almanya'nın mı öncelik ve çıkarları baskın olacaktır? Soru bu olsa gerekir. Fransa, Avrupa Birliği'nin geleceğini PESCO üzerinden kendi inisiyatiflerine bağlamak istiyor. Afrika'da sarsılan tahakkümünü onarmak, Afrika'nın muhtemel paylaşımından daha fazla pay elde etmek istiyor. Doğu Akdeniz'de de hakim olmak istiyor. Yani Almanların meşhur Drang nach Osten'i varsa Fransızların da bir o kadar meşhur Bon pour Orient siyasetleri var. Ölçülerini, hat ve hududunu Fransa'nın keyfince belirlediği Doğu için bu kadarı kafi siyasetlerine sığmayan tek güçse Türkiye. Fransa bugüne kadarki kayıplardan bir ders çıkarttı mı zannetmiyorum. Öz algı ve dünya algısını yöneten zihinsel, kültürel kodlar kolay değişmiyor. Macron'un üslubuna da apaçık olarak sızan zihniyetle bin yedi yüz yetmiş sekizde Mısır'ı işgal eden Napolyon'un zihniyeti arasındaki benzerlik dikkat çekici. Türkler laftan anlamaz, gereğini sahada yapmak lazım diyor Macron. Napolyonik bir edayla Doğu Akdeniz'e uçak gemisi gönderiyor. Napolyon da doksan yaşındaki Cezzar Ahmet Paşa'yı küçümseyerek böyle görüyordu. Netice mi? Meraklısı Akka Savaşı'nı bir zahmet okuyuversin. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Süleyman Seyfi Öğün.